Demet Akalın'ın yurttaşlarına Dmitri Peskov'un yurttaşından selamlar, sevgiler, saygılar. Günlük koşuşturmaların içinde kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Azamat, namı diğer Rusya'dan Türkçe, Rusya'dan Fransızca, Rusya'dan İngilizce. İngilizce ve Fransızcayı çatır çatır konuşuyorum ve Türkçeyi de derdimi anlatacak kadar konuşabiliyorum diyebiliriz. Türkçeyi hobi olarak öğreniyorum ve bu kanalı da Türkçemi geliştirmek için açtım. Ve Instagram hesabımda, videomun açıklamasında Instagram hesabımın linki de var. Orada Rusya'ya, Rus diline ait hikayeleri İngilizce, Fransızca ve tabii ki Türkçe olarak paylaşıyorum. Şayet ilginizi çekerse takip edebilirsiniz. Bir de benimle Türkçemi mükemmelleştirme konusunda bana yardım etmek istiyorsanız ve benimle iki lafın belini kırmak istiyorsanız Instagram'dan ulaşabilirsiniz. C'est Azamat de Russie en français. J'apprends le français pour le plaisir et j'ai créé ce groupe pour perfectionner ma connaissance de la plus belle, la plus raffinée et la plus sensuelle langue au monde. Alors, si vous êtes français, française, francophone, et si vous souhaitez discuter en russe en échange de leçons de français avec moi, n'hésitez pas à me contacter en message privé. En fait, je dis j'apprends le français car je ne veux pas me le raconter. En effet, ma connaissance de la langue de Franck Ribéry est déjà tellement astronomique, énorme, que je suis le seul étranger, et surtout le seul russe, qui connaît la phrase « Wesh la famille » et comprend pourquoi Wesh la famille et salut les Gaulois, c'est pas kif kif bourricot. Alors, le borsch.
Voici un bol de borsch rouge avec de la crème aigre. Bon appétit. Du coup, c'est la salade Olivier. Vous l'avez reconnue? İşte böyle sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere. Rusya'dan sevgilerle.
Şimdi şöyle, yani projeye giriş noktası belli, kapasitesi belli. Açıkta olan yani boru Türkiye topraklarına giriş yaptıktan sonra hangi güzergaha göre devam edeceğidir. Evet. İşte eksperlerimiz oturup bir görüşsünler onu. Hangi yol, gene şunu vurgulamam lazım ki her seferinde bunu tekrar ediyoruz. Şimdi enerji alanında iktisadi kıstaslara sadık kaldığımız vakit tam isabet olacaktır. Siyasi bir koku eklendi mi iş <laughs> bozulur. İş bozulur. İş bozulur. Evet. Dolayısıyla biz de yani bu türlü projelere ekonomik gözüyle bakmaya davet ediyoruz herkesi ve zannediyorum bu yani ekonomik kıstaslara göre yaklaşım eksperlerimizin görüşmelerinde ağır basacaktır.
Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni videoların geldiğini görmek için zili açın ve bildirimleri almaya hemen başlayın.